Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle güzel ağır bir model yapacağız. Öncesinde kanalıma abone değilseniz videonun hemen altından abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. İplerimin numarasını, yazmamın rengini ve kodunu söyleyerek videoma başlamak istiyorum. Şimdi öncelikle yazmam yağ yeşili rengi. Biliyorsunuz artık yazmaların paketlerinde yazıyor. Rengi yağ yeşili, kodu da yüz doksan yedi. Yine Altın Başak'ta yüz doksan yedi numaralı ipi aldığınızda yazmanızda birebir uyumlu oluyor. Yazmamın içinde kullandığım diğer renklerim üç yüz elli altı, altı yüz otuz dokuz ve kırk bir numara. Bunlarla da oyamın çiçeklerini yapacağım. Bu rengimle de tığlamamı ve çimenimi yapacağım. Hemen şöyle size tığlamamı göstereyim. Tığlamanın linkini açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar. Bununla ilgili detaylı bir video çektim. İzleyebilirsiniz. E, tığ olarak yirmi bir numara tığ kullanacağım. yirmi iki numarada kullanabilirsiniz. Ben şöyle oyama ufaktan başladım. Kaldığım yerden devam edeceğim. Fakat size sıfırdan başlıyormuşçasına anlatacağım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Zeminimiz böyle, yapraklarımız. Bunun üzerine çok güzel bir oya kuracağız. Kaldığım yerden devam edeceğim ama sizler beni güzel ve dikkatli dinlerseniz sıfırdan başlıyormuş gibi anlayacaksınız. Ben normalde böyle kaldığım yerden devam etmem. Direkt sıfırdan başlarım ama şöyle düşündüm bu sefer. Bu kadar ağır bir oyayı yapmayı göze alan biri şuradan da başlasam anlar, buradan da başlasam anlar diye düşündüm. Yani burada şunu da söylemiş olalım. Yeni oya yapmaya başlamışsanız bu oya size göre değil arkadaşlar. Bu böyle biraz daha ağır, biraz daha e, gösterişli bir model. Yeni başlayanlara tek sıra boncuklu oyaları tavsiye ederim. Şimdi hep beraber oyamızın yapımına geçelim. Hemen şöyle kendi başladığım yeri göstermek istiyorum. Bakın üç tane çimen yaparak başladım. Sonrasında yaprağımı kurdum. Şimdi kaldığım yerden devam edeceğim. Fakat size sıfırdan tarif ediyorum. İpinizi tığınıza ve tığ battığınıza sabitledikten sonra şöyle sabitledim mesela şurada. üç tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç. Evet, ipim orada yarıldığı için biraz böyle oldu. Onu bir düzelteyim.
bir, iki, üç zincir. Şöyle yakınlaştırayım arkadaşlar. Evet. Sabitledikten sonra üç zincir çektim. Bir defa dolayıp sıradaki tığ battıya giriyorum. iki, iki tığımdan çıkarıp ikili trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Sıradaki tığ battıya kapatıyorum. üç zincir çektim. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battıya ikili bir trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Tekrardan üç zincir çekip sıradaki tığ battıya kapatıyorum. Başlangıçta bunu bir tane de yapabilirsiniz, üç tane de yapabilirsiniz. Ben şimdi arada olduğum için, yani oyama devam ettiğim için dört tane yapacağım. Görmüş olduğunuz gibi üçüncüyü de tamamladım. Şimdi hemen dördüncüyü de yapıp yapraklı bölüme geçmek istiyorum. Bu çimeni zaten biliyorsunuzdur. Çok kullanıyoruz. Çok kullanmaya da devam ediyoruz. Evet, şimdi arkadaşlar beş tane zincir çekiyorum. Bakın çimenimi tamamladım. beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tığıma bir defa doladım. Bir tığ battısı atlıyorum. Bir sonraki tığ battıya değil de onun bakın tığlamasına batıyorum. İkili bir trabzan yaptım. Bir defa doladım. Şimdi şu kısmı yapacağız. Bakın şu alttaki trabzanları yapacağız. Bir defa doladım. Tığ battının içine giriyorum. Buraya ikinci trabzanımı yapıyorum. Bir defa doladım. Yine tığ battının içine üçüncü trabzan. Bir defa doladım. Tığ battı tepesine dördüncü trabzanımı yapıyorum. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battıya geçtim bakın. Beşinci trabzanımı yaptım. Yine aynı yere altıncı trabzanım. Yedinci trabzanımı da tığ battı tepesine yapıyorum. Evet bakın böyle. Şimdi on tane zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çevirdim şöyle oyamı. İlk trabzanımın tepesine on zincirimi kapatıyorum.
Ve dört tane zincir çekerek ön yüzü çevirdim. Bakın dört zincir. Şimdi tığıma iki defa doladım. Oluşturmuş olduğum yuvama girdim. iki, iki, iki alarak dört zincirin boyutunda bir trabzan yaptım. Şimdi iki zincir çektim. Bu iki zincirimi birinci trabzanımı sayıyorum. Bir defa doladım. İçe girdim. Şöyle bakın, ikinci trabzanımı yaptım. Bir defa doladım, girdim. Üçüncü trabzan, devam ediyorum. Dördüncü trabzan, beş, altı, yedi, sekiz. Yuvama girdim, kapattım. Şimdi sekiz tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Çevirdim oyamı. Şurada en tepe kısma bakın, en uç nereyi görüyorsanız oraya batıyoruz ve buraya sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, çevirdim. beş zincirimi şöyle zincirimin altından girip kapatıyorum. Kalan kısmı sık iğne yaparak ilerliyorum. bir, iki, şöyle sıkıştırıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane bakın sık iğne yaptım. Bir de yuvama girdim, kapattım. Yaprağımızın ilkini oluşturmuş olduk. Şimdi şu aralardaki çiçek zeminini yapacağız. Şöyle bir kaydırıyorum, toparlıyorum baş kısmı. bir, iki, üç sıkı bir şekilde çekiyorum zincirlerimi. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş zincir. Evet, on beş zincirimi girdim, aynı yere kapattım. Aynısından bir tane daha yapıyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
on beş zincirimi yine kapatıyorum. Şimdi bu tarafa da yaprak yapacağız. dört tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. iki defa doladım. Yuvama girdim. iki, iki, iki çıktım. iki zincir. Bunu birinci trabzan saymıştık. Bir defa doladım. İkinci trabzanım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yuvama girdim. Kapattım. Şöyle bakın, çok dağınık, toplayalım bir tarafa. sekiz tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Çevirdim. Dediğim gibi en uç noktada neresi varsa oraya batıyoruz ve sekiz zincirimizi oraya sabitliyoruz. beş zincir. Çevirdim ön yüzü. beş zincirimi kapatıyorum ve bir uç nokta oluşturuyorum. on iki tane sık iğne yapmıştık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, şöyle kaydırsak iyi olur. on, on bir, on iki. Bir de yuvama girdim, kapattım. Şimdi burada beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın şimdi bir tane bırakıp diğerinin şöyle içine battım. Şimdi burada bir, iki, üç zincir bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına girip ikili trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir aradan girdim, kapattım. Tekrardan üç zincir çekip sıradaki tığ battısına kapattım. Bu çimenden arada ben dört tane yapıyorum. beş de yapabilirsiniz. <clears throat> üç de yapabilirsiniz. Tamamen sizin alttaki tığlamanızın sıklığına bağlı ya da oyayı ne sıklıkta istediğinize bağlı.
Ben arada dört tane çimeni uygun gördüm. Bunu şimdi birlikte yaptık. Bunları ben kamera arkasında yaptım arkadaşlar. Bakın böyle. Şimdi hep beraber üstünün oyasına geçelim. Evet, üst kısmı için renkli ipimi aldım. Size tavsiyem önce bir izlemeniz. Gerçekten izlerseniz sizin için faydası olur. Sonrasında yaptığınızda tekrardan açıp beraber, yani benimle birlikte yaparsanız çok daha sizin için rahat olacaktır. Yazmamın ön yüzünden doğru buradaki ilk çiçek zeminime girdim. Tunus işi bir şey yapacağız şimdi. Bu birinci ilmeğim. Bakın zincirin altından girip ipimi alıyorum. Dibinde bir zincir çekip tığımda bırakıyorum. Bu ikinci ilmeğim. Devam ediyorum. Üçüncü ilmeğim. dört, beş, altı, yedi. Böyle yedi tane ilmek topladım. Tam ortalı olmadı ama ortalarız. Bu hiç sorun değil. Şimdi tığımdan ikişer ikişer çıkarıyorum. Bakın tığıma bir defa doladım. İki tane ilmeği çıkardım. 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 Böyle bütün ilmeklerimi çıkardım. Burada beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen bakın burada kendinizde de göreceksiniz. İlk araya batıyorum. beş zincirimi kapatıyorum. Sonrasında sıradaki araya batıp yine ilmek çıkarıyorum bakın. Sıradaki araya batıyorum. İlmek çıkarıyorum. Sıradaki araya batıyorum. İlmek çıkarıyorum. En alt sırada yedi tane ilmek çıkarmıştık. Her sırada bir eksilecek. Bu sırada altı olması gerekiyor. dört oldu. beşinci ilmeğimi çıkardım. Sondaki ilmek biraz böyle toplanmış görünüyor. Ve altıncı ilmeğimizi de çıkardım. Bakın. altı tane ilmek çıkardım. Şimdi yine ikişer ikişer tığıma bir defa dolayıp çıkarıyorum. Bakın bir defa doladım, iki tane çıkardım. Bir defa dolayıp iki çıkardım, iki çıkardım ve iki çıkardım. beş tane zincir çekiyorum yine. bir, iki, üç, dört, beş. İlk araya beş zincirimi kapatıyorum.
Tığımda birinci ilmeğim var. yedi idi, altı idi. Şimdi beş tane ilmek toplayacağız. Bu birinci ilmeğim. Sıradaki aradan ilmeğimi alıyorum. İkinci ilmeğim. Sıradaki aradan üçüncü ilmeğimi aldım. Sıradaki aradan dördüncü ilmeğimi aldım. Ve son kısımdan beşinci ilmeğimi aldım. Yine ikişer ikişer çıkarıyorum. iki, iki, iki ve iki. Yine beş zincirimi çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. İlk araya beş zincirimi kapattım. altı idi, beşti, yedi idi, altı, beş. Şimdi dört tane ilmeğim olacak. Birinci tığımda, ikinci, üçüncü ve dördüncü. İkişer ikişer çıkarıyoruz. iki, iki, iki. beş tane zincir çekiyorum yine. bir, iki, üç, dört, beş. İlk araya beş zincirimi kapatıyorum. Bu sırada üç tane ilmeğimiz olacak. Birinci tığımda, ikinci ve üçüncü. Hepsini ikişer ikişer çıkarıyorum. Yine beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincirimi ilk aradan kapatıyorum. Şimdi bu sırada iki tane ilmeğimiz olacak. Biri zaten tığımda, birini de alıyorum şimdi. Evet bakın. Şimdi bunu böyle ikisini birden çıkardım. Burası en tepe noktası. beş tane zincir çekiyorum. beş zincirime girdim. Kapattım. Tepe olduğu için bir daha beş zincir yapıyorum. Aynı yere kapattım. Şimdi bu taraflar böyle tomurcuklu tomurcuklu oldu. Aynısını bu tarafa da yapacağız. Aşağı doğru inmemiz gerekiyor. Zaten bu tarafa geçmemiz için de aşağı inmemiz gerekiyor. Hemen böyle bakın. Bir alt sıraya iniyorum. Bir alt sıraya bir sık iğnesiyle indim. beş tane zincir çekiyorum. Ya, e, karşı tarafın karşılığını yapıyoruz. beş zincirimi aynı yere kapattım. Bir alt sıraya iniyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir aynı yere kapatıyorum. Bir alt sıraya indim. bir, iki, üç, dört, beş zincir aynı yere kapatıyorum. Bir alt sıraya iniyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir aynı yere kapattım. Son sıraya iniyorum.
bir, iki, üç, dört, beş zincir girdim. Kapattım. Şimdi burada yan tarafa geçmek için şöyle alt kısma iniyorum. Şöyle kaydırarak indim. bir, iki, üç zincir çektim. Bakın böyleydi oyamız. iki, dört, beş tomurcuk var. Üstteki ikiyi saymıyorum. iki, dört, beş yani eşit yaptık. Şimdi yan tarafa geçiyorum. Bakın geçtim. üç zincirle geçtim. Birinci ilmeğim, ikinci, yedi tane yapmıştık. Üçüncü, dördüncü, beşinci, altı ve yedi. Burada yaptığımızın aynısı. Bir sıra göstereceğim sadece. iki iki tığımdan çıkarıyorum. Sadece geçişte neler yaptık, nasıl devam ettik bunu görmeniz adına ilk sırayı gösteriyorum. Bu kısmı kamera arkasında yapacağım. beş zincir, bir, iki, üç, dört, beş. Bakın yine ilk yuvaya girdim. beş zincirimi kapattım. yedi taneydi. altı tane ilmek topluyoruz. iki, yani demin yaptığımızın aynısı arkadaşlar. üç. O yüzden şimdi buradan sonrasını kamera arkasında göstereceğim. dört, beş ve bakın altı. Böyle devam ediyoruz şimdi. Evet, tamamladım ve ütüledim. Oyamız bu şekilde oldu. Gerçekten çok güzel ve çeyizlik diye düşünüyorum. Ee, şöyle de göstereyim size. Şimdi verdiğim ara hakkında yorum yapmak istiyorum. Çünkü ben bu oyayı önden hazırlamadım. Normalde önden hazırlar bir bakarım. E, dört değil de böyle bir yedi tane ara versek güzel olurmuş. Ee, şimdi şu konuda da bir bilgi vermek istiyorum. Mesela oyalar hakkında fiyat veriyoruz. Fiyat neye göre verilir? Yani bana sorarsanız bu açıkçası. Ee, şimdi ben bunu dört arayla yaptım diyelim. Bunu satmışım mesela, fiyat veriyorum. Ee, yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş, yüz seksen, iki yüz, yani buna ne kadar <laughs> fiyat verirseniz olur. E, diyelim ki ben buna iki yüz lira fiyat verdim bu arada. E, bunu yedi ara yaptığımda bence bunun fiyatı eğer iki yüz ise yüz yetmiş olmalı ya da yüz seksen olmalı diye düşünüyorum. Fiyat verirken oyanın sıklığına dikkat edilmeli. Göz önünde bulundurulması gereken en önemli fiyatlandırmalardan, fiyatlandırma unsurlarından bir tanesi bu olmalı bence.
Ee, onun haricinde e, ne diyecektim? Yani oyayı daha geniş aralıklarla yapıyorsanız fiyatı da biraz düşürebilirsiniz. Daha sıkı yapıyorsanız fiyatı arttırabilirsiniz. E, oya yapanlar için söylüyorum. Aynı şekilde alanlar da oya alırken buna dikkat etsin arkadaşlar. Bir oya vardır, arada bir karış mesafe vardır. Bir oya vardır, böyle arada bakın iki parmak mesafe vardır. E, oya fiyatı verirken ya da oya alırken bence buna mutlaka dikkat edin. E, bence bu mesela çok sıkı olmuş arkadaşlar. Dediğim gibi ben bunu bir yazmaya işliyor olsam yedi ara yapar. E, böyle ortalama bir fiyat verirdim. Ama bu sıklıkta bu oyayı yapıyor olsam iyi bir fiyat veririm diye düşünüyorum. E, bunu da böyle bir dipnot olarak söylemek istedim. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Beğendiyseniz yorumlarla, beğenilerle bana destek olabilirsiniz. Ben çok beğendim açıkçası. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.